Tamam.
Tamam mı? Musculus palatoglossus, musculus styloglossus, musculus hyoglossus, musculus genioglossus, şu çiftli olan geniohyoideus, şu düz mylohyoid, şu da digastrik kasın venter anterioru.
Tamam.
Mylohyoid. İçe geçiyorum. Musculus longitudinalis superior, verticalis lingua, yuvarlak girecek olanlarda transverse lingualar, septum lingua, genioglossus, geniohyoideus, mylohyoideus.
Tamam.
Şunlar sulcus terminalis, sulcus terminalis'in arkasında kalan tonsilla lingualis,
Hadi.
papilla vallatalar, şu yuvarlak gözükenler papilla fungiformisler, çizgiler papilla foliatalar, geri kalan kısım papilla filiatalar, filiformisler.
Filiformis. Ha? Filiformis.
Başka bütün.